Köpek fermada.
Salih abi de karşıda.
Biliyorum, gördüm. Şu tarafa uçuracağım.
Ben de bu tarafta.
Hadi kızım.
Ben buradayım ha.
Ha. Bas. Hadi. Hadi.
Kuş mu lan?
Boş mu ya? Hadi. Hadi kızım.
Hadi. Oğlum yürüyor mu lan bu? <laughs> Var ya Salih abi de hazır bekliyor.
Getir, gel, gel.
Nasıl kalmaz lan amına koyayım lan.
Gel, gel, gel. Queen, gel buraya. Gel, buradayım, gel. Aferin kızıma. Aferin. Gel. Gel. Aferin kızıma. Aferin, gel, gel, gel. Aferin kızıma. Aferin. Aferin.
Baba.